Neden Toprak? He? Neden? Ben düşünüyorum düşünüyorum ama bir türlü cevap bulamıyorum. Bari sen söyle. Neden sevdiklerim beni sırtımdan bıçaklıyor ha? Cevabını bulamadığım başka şeyler de var. Mesela neden canımdan çok sevdiğim karım neden gizli saklı eski kocasıyla Ürgüp'e gidiyor? Ha? Cevap versene! Ya bir şey söylesene! Neden susuyorsun Toprak? Cevap versene, bir şeyler söyle.
Çınar benim haberim yoktu. Biz tesadüfen karşılaştık.
Ha tesadüfen, ha? Gidişiniz tesadüf öyle mi? Tamam. Peki ya aynı uçakta dönmeniz? O da mı tesadüf? Toprak çıldırtma beni. Ben seni bütün iyi niyetimle göndereyim. Sen arkamdan iş çevir. Ha? Ben bunu mu hak ediyorum?
Hayır asla.
O zaman ne işin vardı orada? Ne yaptın orada?
Yapma Çınar.
Dün gece kimle birlikteydin? Ha? Kim vardı yanında? O adamla mı birlikteydin yoksa? O herif mi vardı yanında? Doğruyu söyle. Cevap ver!
Bugün herkese bir haller oluyor. Önce Şeref teyze, şimdi de Çınar Bey. Ben hiçbir şey anlamadım bu işten.
Vallahi benim anladıklarım da hiç hoşuma gitmedi Ayşe.
Neyse gel gel. Çocuk uyanacak, kapatayım da.
Çınar böyle bir şeyi nasıl düşünür, nasıl aklına getirirsin?
Sen bunları görsen ne düşünürdün ha? He?
Çınar doğru değil ki bunlar. Sen yanlış anlamışsın.
Nesi doğru değil? Ne yani, fotomontaj mı bunlar? Adamla baş başasın baksana. Herif resmen ağzının içine girmiş senin, sen de izin vermişsin ya.
Çınar, ablan yaşıyor dedi Sıtkı. Hemen gel konuşmamız lazım dedi. Ben de gittim.
Bana haber vermeye gerek duymadın öyle mi? Ne yani? Ben senin kocan mıyım, bostan korkulu muyum?
Ben sana nasıl diyeceğimi bilemedim.
Peki bunlar ne o zaman? He? Ya birbirinize sarılmışsınız Toprak.
Ben çok kötüydüm. Ayakta duracak halim yoktu. Sıtkı yardım etti sadece bana.
Ne yani sarmaş dolaş mı? He? Ya hadi bunların hepsini yanlış anlıyorum. Hepsini yanlış anlıyorum. Peki bu hastane faturası ne? He? Ya sana ne adamın tedavisinden?
Çınar çok zor durumdaydı. Kimsesi yoktu. Ben de ilaçlarını ödedim. Sonra da evine götürdüm. O kadar bir şey yapmadım.
Ne? Adamın evine de mi gittin? Allah'ım delireceğim ya. Ya ne işin var herifin elinde senin? Ya yaptıkların madem bu kadar masumcaydı, o zaman niye bana anlatmadın? He? Niye sakladın benden? Öğrenmeseydim gizli saklı görüşmeye devam edecektin.
Hayır etmeyecektim ben. Korktum.
Neden korktun? Çünkü yanlış bir şey yaptın, o yüzden korktun.
Yapmadım. Kötü bir şey yapmadım ben. Sadece kızarsın diye korktum.
Ya Toprak, Allah aşkına bunları bana söyleseydin, yardım ettiğini bilseydim anlardım. Ablanın öldüğünü ondan öğrendiğini söyleseydin kızmazdım sana. Ama sen her şeyi başından beri gizli saklı yapıyorsun. Hiçbir şey anlatmadın bana. Ya ben o adamla görüşmeni istemedim. Bana söz verdin, söz. O adamla görüşmeyeceğine dair söz verdin. Ama gene de görüştün. Hem de bana yalan söyleyerek. İnsan bunu niye yapar ha? Niye yapar? Tek bir nedenden. Sadece bir nedenden. Bana rağmen hala o adamdan vazgeçmediğin için.
Aa, yeter ama artık Çınar.
Senin ne işin var burada?
Şu söylediklerinin farkında mısın? Senin böyle saçma sapan şekilde suçladığın kişi Toprak. Hiç hak ediyor mu bunları?
Sen bilip bilmeden karışma lütfen.
Benim bildiklerim bana yetiyor Çınar. Daha sen bugün hastanede bana bebeğinizin müjdesini vermedin mi? Madem bu kadar şüpheleniyorsun, madem bu kadar emin değilsin hala git adama sor canım. Kızın ne suçu var burada? Gel sen tatlım.
Doğru. Doğru. Madem ben yanlış anlıyorum. Toprak haklı. O zaman gidip o herifle görüşeyim bakalım onun niyeti neymiş. Nerede o adamın evi? Ha? Nerede oturuyor?
Toprak. Tatlım hadi söylesene. Bak böyle suçlu durumuna düşüyorsun. Söyle kurtul.
Menekşe Mahallesi'nde bakkalın karşı köşesindeki demir kapılı gecekondu.
Manyak mısın be? Yolun ortasında öyle durulur mu?
Toprak.
Toprak. Toprak. Toprak uyansana. Toprak. Toprak ne olur uyan. Ayşe! Çabuk gel, Toprak iyi değil. Toprak. Toprak uyan ne olur.
Yeşim Hanım, Toprak Hanım'a ne oldu?
İntihar etti. Ben ambulans çağıracağım.
Gel tatlım.
Merhaba. Çok acil bir ambulansa ihtiyacımız var. Burası şey...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.